Eğitim Atölyesi online atölye için ve gerçekleşmesine niyet, gayret, cesaret göstereceğim diğer fiziksel atölyeler için bir ön hazırlık süreci diyebiliriz. Kişisel tercihim beraber yürüdüğümüz bu yolda kişi sayısından bağımsız olarak grubun kalitesine odaklanıyor. Bu bağlamda kendi üzerine çalışmak isteyen arkadaşların atölyede kullanılan literatüre hakim olabilmesi için ya daha evvel dördüncü yol yöntemlerinin kullanıldığı atölye çalışmasına katılması ya Udemy platformunda hazırladığım kendi üzerine çalışma eğitimini alması ya da eğitim atölyesine katılması gerekiyor. Bu arada bu üçünü birden yapıp kişi verim de alamayabilir. Bunun garantisi yok. Bu tamamen kişinin çalışmaya ne kadar adım atacağı ile ilgilidir. Yılda üç defa Ocak, Mayıs ve Eylül aylarında yapılacak eğitim toplamda otuz altı saatten oluşmakta. Eğitim ağırlıklı başlayıp atölye uygulamaları ağırlıklı bitirerek kişiyi atölyeye hazırlayan bir içeriği var. Gurdjieff, insanın en büyük yanılgısı kendisini bir parçadan ibaret görmesi, ona da ben veya kendim demesidir der. Niyazi Mısri de Gurdjieff'i tamamlar. Derman arardım derdime, derdim bana derman imiş diyerek.